Selamlar. Zaman zaman benim kanalda şöyle sorular duyuyorum. Biz işte elektrikli bisikletimizin örneğin ekranı bozuldu ya da başka bir bozukluk oldu. Hatta beyin bozuldu belki. Pilin artı eksisini direkt motora versek çalışmaz mı? Tabii bu yanılgının sebebi de, yani bunun çalışma ihtimalini düşürülmesinin sebebi de şu bizim eskiden bildiğimiz şu küçük DC motorlardan getirdim. Değil mi? Bunların iki tane girişi var, artı eksi. Bunlara DC olarak artı eksi voltaj verdiğimizde bu motorlar çalışıyor. Hatta bunları ters verdiğimizde de diğer yönde dönüyorlar. Şimdi bunların içerisinde bunlar fırçalı motor. Fırçalı ne demek? Bakın şimdi burada 3 tane sargı var. Bu motorların birinin içi. Şunun hemen şu kısmında da bunun fırçanın değdiği bir yer var. Bunların temel prensibi şudur. Biliyorsunuz bunun etrafında bir tane mıknatıs var. Ve biz bunlara elektrik verdiğimizde, örneğin şuradaki kablolara elektrik verdiğimizde burada bir manyetik alan oluşuyor. Ve o mıknatıs buradaki elektrikli kısmı, burası da manyetikleştiği için birbirini ittiriyor. Ve bunlar böyle sırayla birbirini ittire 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 ittire. Yani elektrik bir buna geliyor, bu dönünce buna geliyor, buna geliyor, buna geliyor. Bu şekilde bir hareket sağlanıyor. Tamam, bu DC motorlardaki fırçalı hareket. Fakat bizim elektrikli bisikletlerimizde fırçasız motorlar var. Tabii ben bunu şimdi çok basit anlatmaya çalışacağım. Bunun işte 60 derece, 120 derece olanları var, fırçalı, fırçasız olanları var vesaire. Çok o detaylara girmeyeceğim ama özellikle düz kontak niye yapamıyoruz elektrikli bisikletlerimizi? Şimdi ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle arkadaşlar bir elektrikli bisiklet motorunu, yani fırçasız motoru sürebilmek için şöyle bir beyine ihtiyacımız var. Tabii biz buna beyin diyoruz. Kontrolcü de denilebilir. Esasında bunların ismi ESC'dir. Yani Electronic Speed Controller, hız kontrolcüsü. Bunlar bizim motorlarımızdaki hızı kontrol eden devreleri barındırırlar içinde. Tabii elektrikli bisikletlerimizde bu kadarıyla kalmıyor. İçerisinde işte ekran için bağlantılar var, el gazı için bağlantılar var. Fren yaptığımızda durması için bir takım kablolar, bağlantılar var. Bunların da hepsi var. Şimdi biz burada özellikle bakın şurada 3 tane faz motora giden kablomuz var. Bunlar kalın kablolardır. Bunlara beyin, bu ESC voltaj göndererek, akım göndererek, artık o çalışma mantığına göre değişir. Göndererek motorun çalışmasını sağlar. Brushless yani fırçasız olması sayesinde bakın bir buna gönderir, sonra buna gönderir, sonra buna gönderir. Sırayla böyle gönderme işlemleri yaparak bunların çalışmasını sağlar. Motorun çalışmasını, sürekliliğini sağlar.
Yani bunu yönetmek için iki tane değil, o yüzden üç tane. Sırayla bunları elektriklendirip manyetik yaparak bunların hareketini sağlar. Şimdi bununla da yetinmez. Bakın burada. Bir de bunun geri dönüşü vardır. İçerisinde hal sensörlerinin olduğu motorda. Bir de bununla birlikte hal sensörden gelen ABC ve burada artı eksisi vardır bu hal sensörlerin çalışabilmesi için. Buradan da işte bizim elektrikli bisikletlerimizde bir takım yaptığımız ayarlar var ya. Hani hızı şu kadar olsun, şuraya gelsin, şuraya gitsin falan gibi. Şu hızdan sonra ilerlemesin veya kalkışları sert olsun, yumuşak olsun gibi bir takım ayarlamalarımız var ya. İşte onları da buradan gelen hal sensör verileriyle, yani bunlar da motorun ne kadar hızla döndüğünü, önünden geçti mi, ne kadar hızla geçti, sırada hangisine elektrik vermesi lazım gibi bu ABC şeklinde buradan da bir geri bildirim yapar. Beyine gelir bu sinyaller. Bu sinyallere göre yönetimi sağlar. Şimdi peki niye böyle motorlar kullanılmıyor da fırçasız motorlar kullanılıyor elektrikli bisikletlerde? Bunun bir takım avantajları var. En başında hızı çok daha ne diyelim hassas yönetebiliyor bu tip beyinler. Fırçasız motorlar sayesinde. Yani böyle ani kalkışlar yapmanıza hani olur ya, böyle motorlarda bir ani kalkış durumu olur. Mesela elektrikli bisikletlerde bunlar olmuyor. Akımı yavaş yavaş veriyor. Bu sayede ki bunu da işte buradaki içerisindeki MOSFET'ler vesairesiyle yapıyor. Yine brushless, fırçasız motorlar bakım gerektirmiyor. Örneğin bunlarda bakın burada bir sürtünme durumu var. Yani buna bir fırça, karbon olur genelde. Bu buraya sürtündüğü için zamanla aşınma yapıyor. Hem burada hem fırçada. Buna da gerek kalmıyor. Bir diğeri, fırçasız motorlar daha küçük konumlandırılabiliyorlar. Ve bu küçük konumlandırılması tabii bizim elektrikli bisikletlerde o tekerleğin içerisinde değil mi? Çok geniş değil bizim yerimiz. Şöyle dar, jantın içerine sığması lazım. Bunu da sağlıyor. Bir diğeri çok daha kolay soğuyor bu brushless motorlar. Çünkü sürtünme vesaire daha az olduğu için daha kolay, hem daha az ısınıyor hem de yüzey daha fazla olduğu için, aralıklar daha fazla olduğu için daha kolay soğuyor. Bu tip avantajları var ama en önemli avantajı hız yönetimi. Brushless motorlarda işte bu geri bildirimlerin vesairenin de sayesinde çok daha rahat, çok daha hassas bir hız yönetimi yapılabiliyor. Bu da verimi ortaya getiriyor bizim elektrikli bisikletlerimiz için. Yani gereksiz fazladan güç verilmemiş oluyor. Bunu yönetiyor. Dediğim gibi düz kontak yaparak, yani şu kablolardan herhangi birine artı eksi vererek bunu yönetemezsiniz. Bunun beynin içerisindeki mikro işlemci ile birlikte bu kablolara, öyle diyelim fazlara diyelim, bu fazlara sırayla elektrik verilerek, ki buradan da geri bildirim yapılarak bu motorlar sürülmekte. Düz kontak mümkün değil. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.